Nasıl adamdı bunlar? İslam'ı nasıl bize kadar getirdi bunlar? Canlarını nasıl seve seve verdi bunlar? Ellerindeki bir hurmayı bile yemeden ölüme atıldı bunlar. Ya geldiler harp meydanına, müşrikler bu tarafta, müminler bu tarafta. Bir tanesi acıkmış idi, bir hurma. Bir hurma adam başı nerede düşecek? Bir hurmayı 3-5 kişi yalıya yalıya idare ediyor. Biz namaza kalkamıyoruz ya. Biz Allah diyemiyoruz, la ilahe illallah diyemiyoruz. Biz bir Müslümana namaza gel ne olur diyemiyoruz ya. Bizden gevşek adam daha dünyaya gelmemiş ya. Bak, hem de nereye gidiyor? Susuz, aç, uykusuz, 1000 kilometre yayan yol. Gittiği yerde de dinlenecek mi? Gittiği yerde de gavurla savaş yapacak. Kılıç kullanacak ya. Dur dur biraz daha sabret sabret, ne oldu yatacaksın dinleneceksin demiyorlar yani. Hele gel de savaş yapacaksın diyorlar. Nasıl dayandı bunlar? İman. Elinde de bir hurması vardı. Müşriklerle tam savaşa girecek. O hurmaya baktı baktı böyle. Tam yiyecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gel. Dedi ya Resulallah. Şimdi ben dedi bunlara saldırırsam da şehit olursam neredeyim? Dedi cennettesin. Muhammed Mustafa söz veriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cennettesin. Dedi o zaman dedi cennetin kokusu gelmeye başladı. Bu hurmayı yiyecek kadar beklersem çok geç olur dedi. Hurmayı orada bıraktı. Aç bir ilaç müşriklere saldırdı. Ve şehit oldu. Şehit olur olmaz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi. Başında oturdu. Önce bir güldü, sonra bir döndü. Sahabe-i kiram hemen sordular. Resulullah bizim görmediklerimizi görüyor, melekleri görüyor. Dediler ya Resulallah, niçin önce güldünüz de sonra döndünüz? Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, gülmemin sebebi bunun cennetteki makamını hemen Allahu Teala'nın huzuruna kabul edildiğini görünce, kazandığını görünce çok sevindim. Dönmemin sebebi cennetten hurileri geldi. Ağzına hemen cennet taamlarından sokuşturmaya başladılar. Onun eşlerine bakmayayım diye yüzümü çevirdim. Cennet bu kadar peşin, dünya bu kadar fani. Şimdi Cennet ne zaman? Cennet hemen. Öldüğün gibi. Bak orada öldü, cesedi kumların üzerinde, kızgın çöllerde yatıyor. Daha defin işlemi yapılmamış. Hurisi geldi, ağzına cennet taamını koyuyor. Cennet bu kadar peşin. Şimdi öleniniz, şurada öleniniz, bir daha evinize dönemeyeceksiniz. Eşinizi, çoluk çocuğunuzu göremeyeceksiniz. Sevdiğiniz arabanızı, telefonunuzu, bilmem nenizi bir daha tutamayacaksınız. Ama şimdi öleniniz, ebedi ahirete hemen gideceksiniz. Onun için Evliyaullah ne diyor? Resulullah'ın bu hadisi hakkında el cennetu akrabu ilâ ahadikum min şirâki nâli ve nâru mislu zâlik. Cennet sizin birinize takunyasının kayışından, ayakkabısının bağından daha yakın. Cehennem de aynıdır diyor. Ne demek daha yakın? Bak sizin ayakkabılarınızda bağlar var. Eskiden takunyalarda kayışlar olur. Ha o ayakkabının bağı sana ne kadar yakın? En yakın görüyorsun onu. Cennet ondan yakın. Niçin? Eğer sen cennetlik bir adamsan, şu anda oturduğun yerde birden ölebilir misin? Ölürsün. Bazı insanlar ayağına ulaşamadan ölüyor. Adam şöyle hareket yapamadan ölüyor. Bak ayakkabının bağı sana ne kadar yakın? Eğer cennetlik adamsan, aniden ölsen cennet sana ondan yakın. Ona ulaşamadan cennete ulaşırsın. Cehennem de aynıdır. Eğer cehennemlik adamsan, şimdi ölsen, bak adamlar ne kötü yerlerde ölüyor değil mi? Aniden ölüyor. Sarhoş, ayyaş, zinada ölüyor Allah muhafaza. Ne kötü hallerde ölüyor. Bu bak elini ayağına değdiremeden gidiyor. Nereye gidiyor? Yerine gidiyor. Evliyaullah'tan birisi ne gördü? Adamın birini gördü. Keşif ehli, manevi gözü açık. Merdivenin başında dünyada. Bir iki adım attı, ayağı tökezledi, yuvarlandı. Yuvarlanırken kafası vurdu merdivene, beyin kanamasından öldü. Merdivende öldü o anda. Böyle çok oluyor. Adam o anda ölüyor o hareket. Öldü. Cesedi merdivenin dibine düştü. Merdivenin başında dünyadaydı, dibinde cehennemde buldu. Ne kadar yakınmış? Ne kadar yakınmış? Bir merdivenlik iş var. Ya. Şimdi sen diyebilir misin ki efendim ben peşini severim, ben veresiyeden yana değilim. Allah bize cennet vaat ediyor ama uzun vadeli vaat ediyor. Ben şimdi yaşıyorum, ben keyfimden vazgeçemem. Sen bilirsin.